Happy Cozy Christmas bebeğim. Bu aşağılık yılı terk ederken hepimiz geride kahpelikler bıraktık. Yüce İsa bu yıl hepimizi kurtar. Ah! Hop! Ah! Ama bu yıl yaşadığım kötülükleri 2024'te yanımda getirecek değil. Bu yüzden bu sabah uyanıp bir karar aldım. Bugün bana kazık atan insanlarla yüzleşeceğim. Şimdi ben <clears throat> akşamları bazen YouTube'da canlı yayın açıyorum ve bir sürü böyle mesaj alıyorum. Nurdi arkadaşım bana bunu yaptı, şunu yaptı. Dedim ki birinin utanmadan bunları konuşması gerek. O kişi ben oluyorum. Ve bilin bakalım ne yaptım. Hiç utanmadan küs olduğum insanlara Google testi hazırladım. Hadi şu rezilleri şimdi şu testi yollayalım bebeğim. Hepsi küs olduğum insanlar ve testte Nurdi'ye kazık attığını düşünüyor musun? Ya da Nurdi nasıl bir arkadaştı gibi sorular sordum. Umarım cevap verirler. Suratıma engeli yapıştırmasınlar diye onlara mesaj atarken kibar konuşacağım. Sevgili eski arkadaş ya da hayır. Eğer bu mesajı alıyorsan senden bir iyilik istiyorum demektir. YouTube videomda eski dostlarımı anıyorum. Yalandan. Kesinlikle isminizi kullanmayacağım. Tamamen anonim olacaksınız. İyi veya kötü de olsa bir dostluğumuz oldu. Bu yüzden bu formu doldurursan sevinirim. Ay siktir ayol, canınız cehenneme de bu arada. Formu doldurun diye şirinlik yapıyorum. Birazdan hepinizi rezil edeceğim. Bu gördüğünüz 5 kişiye de testi yolladım ve biri... O halde öğlen görüşürüz.
One hour later.
Evet, hoş geldin Allah'ın palyaçosu. Hoş buldum. Sadece 3 kişinin merak ettiği değersiz hayatındaki travmaları anlatmaya hazır mısın? Hadi başlayalım.
Pavyonda geçen yıllar ya da pavyonda yaşadıkları üzerinden.
Şimdi önce yediğim kazığı anlatayım. Ondan sonra o kişinin forma ne yazdığına bakalım ve puan verelim. Hangi kazığı seçti? <laughs> Okey, formu ilk dolduranla başlayalım. Yani... Şimdi bu kız benim hayatımda sahip olduğum en yakın arkadaşımdı. Birlikte ailemizden kaçmıştık. Açlığı da gördük, kuzu kurtluğu da gördük, bayağı fakirliği de gördük ve hep birbirimizin arkasında birbirimize destek olurduk. Sonra bir anda ben başka bir şehre gittim, bilirsiniz ya, okulum için.
Sonra bir sene falan geçti ve ben fenomen oldum. Sonra bir gün ben evsiz kaldım. Param falan vardı ama ev bulamıyordum ve arkadaşlarım hep Nurdi bizde kal, Nurdi işte bende kal falan diyordu. Ben de dedim ki saçmalamayın. Benim zaten bir evim var. Çünkü dangalak gibi düşünüyordum ki bizim bu kızla kaldığımız eve eşyalarını bile sırtımızda birlikte taşımıştık. Dedim ki bir ay orada kalırım. Yani o evde benim çizdiğim resimlerim bile var. Yani biz gerçek kız kardeşler gibiyiz deyip onu aradım ve bana ne dedi biliyor musunuz? Nurdi eve haftada 3 gün erkekler giriyor ve tanımadığın insanlar ve sürekli onlarla birlikte oluyorum ve sen bundan rahatsız olursun. Ben de senin için bir ay boyunca hayat düzenimi değiştiremem.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Like, bunu duyar duymaz bütün kıçımdaki bütün damarlar gözümün önünde düp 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 diye atmaya başladı. O an neye kişnesem, neye üzülsem bilemedim. Beni öyle zor bir durumda göz göre göre bırakmasına, yanımda olmamasına mı yoksa hayatımda tanıdığım en hassas ruhlu sanatsal insanın bir anda o güzel kalbi umrunda bile olmayan herkesle birlikte olmayı güç zannetmesine mi? Arkadaşım bu dünyadan değilmişçesine güzeldi. Hiç kimseye benzemezdi. Kendine özgüydü. Ve birden gece kulüplerindeki 10 direkt Pelinsu'dan birine dönüşmüştü.
Şimdi Nurdi'yi seviyor musun sorusuna verdiği cevabı okuyalım. Tabii ki çok seviyorum. Benim için çok özel biri, yıllarca birbirine aile olarak büyüdüğüm bir insanı neden seviyorum diye sorgulamam, sadece seviyorum demiş.
Kraliçe az önce formu yedi.
Nurdi'nin sevmediğin yanını söyler misin sorusuna zekasını ve tuttuğunu koparmasını çok seviyorum ama bazı fikirlerin katılığını sevmiyorum demiş.
Olasılık bu konuda haklı, hakkını vereceğim. Bazı konularda çok sert ve anlayışsız olabiliyorum. Bunun üzerinde çalışıyorum.
Kazık attığını düşünüyor musun sorusuna da düşünmüyorum çünkü yanlış anlaşıldığımı düşündüğüm kısımlar vardı.
Yanlış anlaşılma mı? Lan sokakta kaldım.
Sana maddi manevi her konuda destek oldum, bir arkadaş olarak elimden ne geliyorsa yaptım ve evsiz kaldığımda birkaç erkek için bana bahaneler sundun.
Yanlış anlaşılma bebeğim.
Ama hislerin incindiğini biliyorum. O yüzden onu nasıl hissetmesi gerektiğine ben karar veremem demiş.
Şunu söylemek istiyorum. Onu tüm kalbimle Çok seviyorum ama katılmıyorum. Çünkü ben bunu asla yapmazdım. Hayatımda hiç yapmadım. Hiç. Bir tarafta benim her şeyimi bilen, bütün yaralarımı birlikte sardığımız kız kardeşim olacak. Bir tarafta da öylesine benimle yatan erkekler olacak. Ve ben kız kardeşime diyeceğim ki ah tatlım, ben hayatımdan senin için bir ay fedakarlık veremem. Bu imkansız. Nurdilik değil, benlik değil.
Ağır çekimi al, ağır çekimi al. Lori, lori, lori.
Şimdi Nurdi senin hakkında ne düşünüyordur sorusuna da artık eski ailesi olduğumu düşünüyordur demiş. Bir de kötü bir hayat yaşadığımı düşünüyor olabilir ama güncelleme yapayım, her şey yolunda.
En son çok kötü şeyler yaşadığını görmüştüm. O yüzden işlerin yoluna girmesine gerçekten çok sevindim. Bu konudaki fikrim çok ince bir noktada kırıcı olabilir ama gerçekten sadece doğruyu söylemeye çalışıyorum. Beni tercih ettiği insanlar ona hayatında sanırım bazı kötülükler yaptı. Öyle düşünüyorum. Öyle zannediyorum ama hayatta bazı şeyleri kazanırken bazı şeyleri kaybedersin. Ve umarım kazandıkları kaybettiklerine değer. Bir de şey var tabii. 4 ay sonra milyoner olup ömür boyu hiç çalışmadan faiz parası yiyip gezerken sizi de hatırlayacağım. <laughs> Şimdi başına gelen her kötü şeyden ben ve cinlerimi sorumlu tut diyemem. Çünkü yani hayatta zarar verecek bir şey yapamam ona. Ama kancık yaşattığını yaşasın. <laughs> Formu ikinci dolduran kazığımız. Daha doğrusu doldurmayan. Şimdi s**in ağzına.
Doldurmayacağım bebeğim yazmış. Sen de tamam mutlu yıllar demişsin.
Bu benim bir ara yakın arkadaşımdı, tamam mı? Sonra böyle biraz olayları abartmaya başladı. Böyle geceleri bana göğsünün fotoğrafını atmaya başladı. Biliyorsunuz ki Nurdi'nin zayıf noktası kaslı göğüs. Bu çocuk kaslı falan değildi tabii ama işte sonra abartmaya başladı. Bu sefer şarkılar atıp, aşk şarkıları atıp bu sana gelsin falan demeye başladı. Dedim birkaç arkadaşımız beni arayıp sanırım o çocuk senden hoşlanıyor demeye başladı.
Ne alıyoruz? Sonra
Ben de söyledim.
Bana bilmediğin bir şey söyle.
Şaka bir yana cidden bokunu çıkarmış. Neyse işte sonra ben bu çocuktan hoşlanmaya başladığımı fark ettim. Bir güzel herkes de benimle dalga geçti. Çünkü yani gerçekten hiç yakışmıyorduk. Yani neyse ondan sonra benden ne beklersiniz? Gittim mesaj attım, dedim ki sen benim arkadaşımsın ve sen bana böyle böyle yapıyorsun ve ben senden hoşlanmaya başladım ama seninle bir şeyler yaşamak istemem. Çünkü hiç yani huylarımız falan da benzemiyor. O yüzden seni arkadaşlığımdan çıkarmak istiyorum dedim.
Aylar sonra bana dönüp dedi ki sen şansını bende denedin Nurdi.
Pardon? Pardon?
Oğlum sen doğarken seni ters çevirip kaçın yerine kafana mı vurdular? Senin üzerinde şansımı deneyecek olsam neden seninle ilişkimi keseyim, değil mi? Ayrıca şansını denemek derken pardon.
Lan çulsuz, senin neyin var?
Var. Bak sinirleniyorum. Senin neyin var çulsuz? Milyonersin de haberimiz mi yok lan zırto? Normalde nefret edeceğim bir insan değil ama bana dedi ki dinleyin. Ben saftım ve iyi para kazanıyordum. Sen de bunu kullandın, ben de şansını denedim. İnanamıyorum. Yani gerçekten çok kırıcıydı. Demek şansımı denemişim. Şimdi kim daha fazla para kazanıyor? Ben. Kim daha özgür? Ben. Şimdi otur ve beni izle.
Şimdi bu üçüncü kişi sadece Nurdi'ye son olarak söylemek istediğim bir şey var mı sorusuna cevap vermiş. Demiş ki ne yazsam yanlış oluyor, ortasını bulamadım, o yüzden sadece bu kısmı doldurabiliyorum. Aramızda ne olup bittiyse öncesi benim için çok güzeldi. Ve güzel de hatırlıyorum ama şunu unutma, gerçekten bir dönem hayatın en dip noktası olan birini kurtardın. Sonrasında yaşanan neyse evrenin planıydı. Yeni yıl sana huzur getirsin, sana para dilemiyorum.
Bir dakika, ne?
Çünkü görüyorum o izlenmeleri, zaten zengin olmuşsun kaşlar demiş.
Video yapmayı ondan öğrendim. Ah benim bahtı kara kasarım. Ağla. Onunla yollarımızın ayrıldığına inanmıyorum. Sadece bir dönem bu işe olan hevesini ve güvenini kaçırdı. Başka şeyleri yapmak istedi ve yollarımız ayrıldı. Hepsi bu. Bu video kimin fikriyse ağzına. Ona çok şey borçluyum. Ben de ona bu kadar şey verebildiysem ne mutlu bana.
Sen benim ne kadar yaşasam da doyamayacağımsın.
Don't call me Gaga.
Korkunçluğun vücut bulmuş hali. Hayatınızda gördüğünüz tüm toksik insanları unutun, bir kenara koyun. Bakın, yukarıda gördüklerinizin hepsinin bir sebebi olabilir. Yani kendince haklılardır, kazık atmışlardır, ben yanlışlıkla haksızlık yapmışımdır. Ya da ne bileyim biri aşık filan olmuştur, onun için kazık atmıştır. Bu çocuk gerçekten hiç tanımadığı birinin altına yatmak için bana kazık attı.
Bu insana ben hayatı boyunca hayatın hiçbir ders verebileceğine inanmıyorum. Bence bazı insanlar yaşayacakları ve yaşadıkları her şeyi hak ediyor. Yani resmen o duruma geldim. Bunları söyleyecek duruma geldim. Düşünebiliyor musunuz? Ben onun yakın arkadaşıydım. Birlikte hayaller kuruyorduk. Yaptığımız planlar için sponsorluk aldım. Liseden hoşlandığım çocuk yazdı. Sırf onu havalimanından almak için, sırf uçak fobisi var, bilmem ne zırt zurt fobisi var diye. Anasının nikahına gidip onu kendi ellerimle getirdim. Her şeyi yaptım. Arkadaşlar sonra ne yaptı biliyor musunuz? Ertesi gün nişanlı bir insanla birlikte oldu. Buraya geldiğinin ertesi günü. Ben ve buradaki tüm arkadaşlarımız onun için burada götünü yırtarken bizim ona sağladığımız şeyleri otel gibi kullanıp evli adamlarla birlikte olmaya gidiyordu. Tanrı aşkına, hem de bir kere değil, iki kere. <sighs> 3 gün arayla. Birçok şeyi de söylemiyordu. Ben ona rağmen hakkımı helal ettiğimi söyledim ama ortaya o kadar çok şey çıktı ki. Ölsem gebersem de hakkımı helal etmiyorum. Ömür boyu lanet olası ahım ve cinlerim senin tepende olsun. Büyü yapmadım sana ama yapacağım. Bunu gerçekten yapacağım. Bu arada siz Nurdi sen şeytanın önde gidenisin. Nasıl yuttun bunu derseniz yutmadım ki. Yutmadım. Allah benim belamı versin. Göz göre göre bu boku yedim. Şöyle ki ben de bu arkadaşla aynı zor hayattan geldim ve gerçekten bazı şeylerin hayatta ne kadar zor olduğunu çok iyi bilirim. Aile, maddi durum vesaire. Bu çocuk da öyle bir yerden geliyordu. Kendim gibi zannettim. Onu da benim gibi zannettim. Ne bileyim. Ama şimdi fark ediyorum ki zerre benzemiyoruz. Sana benzemek dünyanın en iğrenç hissi olurdu. Tavsiye alırım, konuşurum. Sonuçta kimse benim baş düşmanım falan değil. Bu hayat devam ediyor ama evlenecekleri insanın saçını okşayıp gelip senin ağzına tükürüyorlar ve sen buna itiraz bile etmiyorsun. Bu yani ben yani bunu ne diyebilirim ki? <laughs> Hadi bana atılan kazığı geçtim aşkolar. Bana ne olacak? Hiçbir şey de olmaz. Ama aklımın almadığı şey. Ulan adam evli, nişanlı ya da sevgilisi var. Hiç fark etmez. Sen her türlü bayıla bayıla ikinci kişi olmaya gidiyorsun. Koşa koşa. Ve sana o kadar çok yakışıyor ki umarım hep böyle hayatında ikinci kişi olmayı seçerek yaşar ve neden ikinci kişiyim diye sabaha kadar ağlamaya devam edebilirsin. Ulan sana büyü yapmama bile gerek yok, bulmuşsun belanı. Eğer benim adım Nurdi ise şu anda onu takmayan bir erkek için ağlıyordur, zırlıyordur geceleri. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et diyerek seni her kötü şeyi ben ve cinlerimden bil butonuna uğurluyoruz.
Amin.
Evet bebeğim, Nurdi'nin palyaço şovunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonuç olarak hepimiz hayatta belediyenin parklara diktiklerinden daha büyük kazıklar yiyoruz. Ama bence en önemlisi ve kraliçeliğin altın kuralı, tuvaletten çıkmadan önce sifonu çeker gibi bunları ardımızda bırakabilmek bebeğim. Umarım benim palyaçoluğum birçoğunuza ilham olmuştur. Aşk kuşlarımı hep birlikte simsiz ve şıkırtısız olan her şeyi lanet olası 2023'te bırakmaya davet ediyorum. Hepinize mutlu yıllar diliyorum ve lütfen sakın unutmayın. Papirüs kağıdı da kağıttır, tuvalet kağıdı da. Birini müzeye koyarsın, birini kıçına sürersin. O yüzden yeni yılda herkesi hak ettiği yere koyuyoruz. Mua!